Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerin karşısında GTA Liberty City Stories serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son neler yapmıştık? Annemizin görevini yapmıştık ve Vincenzo'nun görevlerini yapmıştık. Oradan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Salvatore'nin görevlerini yapalım bakalım. Önce bir araba bulalım abi.
Please, don't make me walk.
Salvatore. FPS olayını hala çözemedim. Yapacak bir şey yok. Böyle devam. Zırt pırt cırt. Ya şimdi ben arkadaşlar PSP emülatörüne çok alışık değilim ya. Deneyeyim bir kurmayı. Diğer bölüm ne olacağı belli olur ya. Şu an ilerleyelim biraz daha. Hadi bakalım. Ama şu an memnunum yani PlayStation 2 emülatöründen. Bakın. Şu an mesela 60 FPS veriyordum ya. Şu an görüyorsunuz 60 FPS verdiğini. Şu an kendini zorluyor. Yani anakart şeyim, ekran kartım, RAM'im hiç zorlanmıyor ama oyun zorlanıyor. Yani burada overclock'la ben bu şeyi alabiliyorum şu an. FPS'im kaçmış bakalım. Bak FPS'im 60 gözüküyor şu an ama. Buna rağmen. Ya yapacak bir şey yok abi böyle. Ne yapalım? Devam. Mouse'umuzu alalım şuraya da. Videoda çıkmasın. Hadi bakalım. Ne diyormuş Salvatore?
Hey, boss, you okay?
Do I look okay?
No.
Then what are you, a fucking moron? You're always saying the obvious. I can't believe I'm surrounded by people like you.
Sorry.
Listen, I'm sorry. Tony, you're one of my most trusted allies. After what you did, you're like a son to me. Better than my son. Better than any son. Your mother is a lucky woman.
So I hear.
Anthony, it's over for guys like us. We're dinosaurs, or dodos, or dildos, or something. I tell you, even in my own family, I feel like Jesus, surrounded by 12 Judases. I mean, listen to this. I got a union boss, abroad no less, that I need to do me a favor, and she asked me for money? All I wanted was 24-hour access to the docks while the strike was going on. Strikes that I helped organize so my boys could offload some drugs. And now I get this horse shit? I mean, these are people that I personally fought for, people I've killed for, honest people. And this is how they repay me?
It's insulting.
It's a disgrace. We're finished. Men of honor like you and me. Listen, Tony, I want you to take something to her.
Ne yapacağız abi o zaman?
You're gonna take this crap off a broad?
For now, what choice do I have? Look, go down there, pay her off, and tell her I'd like to have a word with her. Go.
Okey abi. Gidelim ama gitmeden önce şu oyunun sesini bir kontrol etmek istiyorum. Tamam, full demiş. Tamam, hadi bakalım. İşte şu an mesela kasıyor. Niye? Çünkü bakın. Olayı anlatacağım abi kısaca. Şu an bakın. Ben buradayım değil mi? Bak benim gözüm nereye bakıyor? Bak ok var orada. Benim gözüm 3 haritaya da bakıyor. 3 haritaya da baktığı için 3 haritayı da yüklemeye çalışıyor gerizekalı oyun. Ben de o ayarı bulamadım abi. Bulamadım yani. İşte onu nasıl kapadım? Mesela şu an boşluğa bakıyorum mesela. Ama bak, akıcılığa bak. Bak birazdan yoldan gidince nasıl şey olacak bak. Aşağı doğru kayınca nasıl olacak bak. Neyse böyle de oynuyoruz. Önemli değil. Önemli olan oyunun hikayesini size sunmam yani güzel. O da olduğuna göre sıkıntı yok yani bence. Ne yapalım? İdare edeceğiz. Aslında kaplama olarak da yüklemiyor ama ilerisini baksana sonradan yüklüyor ama niye öyle oluyor bilmiyorum.
I can't believe you're allowed out alone.
Ne ya? Hadi gidelim bakalım abi. Bir buluşma ayarlayacakmışız.
Salvatore wants to talk.
I'm not playing Salvatore's game. Thanks for the donation, kid. See you around.
Ananı sikeyim.
Put him up, you jerk!
Az siktir kaç. Bunlar beni siker. Oha! O ne oğlum? 150 kişi gelin amına. Lan siktirin.
Get him!
Lan bir siktir git.
Stop breaking my balls!
Vuramıyor da salak ya.
Fascia Bruta, watch it!
Oğlum sen mal mısın?
You got a problem?
Öldü ama. Vuramıyor da engelli ya. Çıkış oradaymış ya. Amına. Şu an mesela 60 FPS sorunsuz alıyorum. Ya şu an düşüyor mesela. Şöyle yapınca mı düşüyor? Bak mesela solu şey yapayım. Ha, yüksek ihtimal diğer bölüm PSP'de oynayacağız abi. Ben hangi görevleri yaptığıma bakarım. Ama Türkçe yemeği kurumu aynen. İşte problem orada zaten. O yüzden yapamıyorum. Neyse görev tamamlandı abi. Anneye gidelim. Anne Cipriani'ye. Bakalım ne diyor bize.
İşte Türkçe yama problem olduğu için. Bir araştırayım küçük ama böyle artık yormak istemiyorum. Şu 60 FPS çözmek için o kadar çok yoruldum ki. Ona rağmen ama gene iyi oldu birazcık yani. En azından oyun akıyor şu anda. Yani. Bir tık eski videolar gibi oldu ama yapacak bir şey yok. Aynısı GTA Vice Stories'de de oluyor ama çok az yani. Videoda belli oluyordur zaten olduğu yerler. O kadar az ki.
Ma!
Yani oyunu etkileyen bir şey değil yani.
Ma! Come on, Ma, speak to me.
Bakalım ne diyor annemiz. En son sapık olduğunu adamın kanıtlamıştık.
There's no more here for you no more, you coward. You can't fool me. I know why you don't move back in here. You're running scared of some triad. Your father, God rest his soul, wouldn't let no one run him out of his own home.
But Ma!
But unlike you, your father wasn't yellow. Until the triads show you some respect, you're no son of mine. A daughter, maybe, but not a son.
Oo. Ayıp ediyorsun anne. Şimdi triatlarla kapışacağız. Bak koyayım. Amına oğlum kendi arabamı alıyorum lan. Polis ne alaka amına? Kendi çetemin arabasını alıyorum oğlum. Böyle bir saçmalık mı var? Allah Allah, polis peşime takılıyor ya. Çalmadım çırpmadım amına. Çalmışım gibi muamele yapıyor ipneler. Selamun aleyküm. İn lan. İneceksiniz. Silahım yok. İnmen lazım.
Hey, blame the confiscation.
Amına koyayım, araba gitti.
Hurry up, I'm late for a swinging party.
Şunu alalım.
Toni Cipriani kicking your asses.
Hop öldü.
Remember that name, fishheads.
Selam.
You want to split skull?
Hop.
You want to dance? Huh?
Polis siktir git.
Aim for the spine. Where you think you're going?
Motorumu atlayayım gideyim. Tamam. Temizlediğimize göre abi. Tekrar anneye gidelim. O J mu J mi? Ha, J değil, J değil doğru. Tekrar anne Cipriani'ye gidelim. Sonra Salvatore Leone'ye gidelim. Ama şuradan bir taramalı alacağım ya. Zaten para çok değerli olmadığı için o şeyde. Ya bir yer satın almamı falan istemeyecek.
I got all your home defense needs.
Ver abi bana şeyi, taramalıyı. Adamsın. Amına çok aldık ya. Neyse. Güzel güzel. Hadi bakalım.
Hoppa.
Hurry up, I'm late for a swinging party.
Ya. Tamam.
I'm just adjusting something on the console. Sorry.
Hop. Crazy Suçu. Vay ama görevin alır ama. Yabancı.
Ma, I'm back.
Hadi öldürdüm Çinlileri. Ne istiyorsun şimdi?
Look at you. You look so thin. If you were still living here with your mother like a son should, you'd be eating right. And look at those cars you drive. You shame me, Antonio. Really you do. People will think I brought you up wrong.
Well, what can I do, Ma? You know I'd do anything for you.
Daha ne yapmamı istiyorsun?
That Zico boy's racing downtown today. If only you were more like him.
Of, arabaya bak.
He treats his mother with real respect.
Evet, sokak yarışı yapacağız.
Of course, if your father was here, he'd win the race and take the smug grin off that Zico boy's face. Yeah, he's making me blood. Ah, father was a real man.
O arabayı istiyorum abi.
Good soul.
Harbi o arabayı istiyorum abi. Bir daha elde edilmeyen bir arabaydı çünkü o hatırladığım kadarıyla. Araba bul. Bu arabayla yarışırım abi. Bu arabayı ben seviyorum zaten.
Move your dumb ass!
Ne yapayım? Onu versenize be. Bu şimdi şey oldu.
I wouldn't look at a truck if I was...
Sakatlandı. Versene ona.
You're not a street dog.
Oğlum ben sizin... Abi ben Salvatore'un sağ koluyum. Bana niye sıkıyor bunlar ya?
Hey, family family.
Bu arada araba çok güzel duruyor be. Bir de 60 FPS olsa oyun var ya, tadından yenmeyecekti işte. Of. Neyse, can sıkmaya gerek yok ya. Oyunumuzu oynayalım, tadı kaçmasın. Hadi bakalım şunlara bir çakayım. Racon her zaman ben varken bendedir. Hoppa. O arabayı alacağım ben senden işin sonunda, biliyorsun abi. Hop. Enayiler ya. 30 FPS sabit mi oynasam sorusu hala şu an kafamda ya. Çünkü böyle hafif hafif kasıyor ya, o çok sinirimi bozuyor. 30 FPS sabit oynasam hiç kasmayacak. Halbuki ya.
I'm trying to cruise for pussy here.
Hop. Fokusum şu anda. Fokus. Ah. Lan şu arabayla yargı dağıtıyorum ya. Rezilsiniz be. Arabada bir çizik yok. Hayvan gibi çarp. Ananı satayım. Ben şöyle bir tokatlayayım. Hop. Ne oldu? Geçiyordun sonunda beni lavuk. Bir de onu öldür dedi değil mi? Anne. Onu da öldüreceğiz o lavuğu.
Hell no! Tunnel, no! Hell no! Tunnel, no!
İpneye bak, bakıp kaçıyor. Vay aman.
Hell no! Tunnel, no!
O araba benim olacak biliyorsun değil mi? Hop. O araba işin sonunda benim olacak. Vereceksin o arabayı bana. Hop nereye? Nereye? Ha? Hop. Her şeyi çaktık. Ohohoho.
Move in! I'm missing the sale!
Ay arabaya bak. Ananı satayım be. Ananı satayım. Eski nesil. Kaç beygirdir Allah bilir ha. Hangisi o garajdaki mi? Çünkü biri yok olacak. Şey yaptığım zaman. Bir yan yana koyup karşılaştıracağım ya. Ona göre birini çıkartacağım. Zaten kıyafetimi değiştireceğim. J'ye gideceğim için. Eve gitmem lazım artık. Lavuk ya lavuk. Ah, zınk zınk zınk. JD'ye de gidelim bakalım ne istiyormuş. Sapık ipne. Bunu koyamayacağız herhalde. Aynen. Onu nasıl koyayım amına görmüyor musun? Arabanın kalınlığına bak amına. Zaten yok oluyor fazla tutunca da. Alayım abi bunu. Şunu bir koyayım. Yüksek ihtimal diğerini daha çok beğeniyorum ben de. Yine bir karşılaştıralım. Aa, bu da iyi ya. Of, önüne bak.
Evet arkadaşlar. Hangisi daha iyi sizce? İkisi de efsane bir şey de. Abi soldaki ya. Aynen. Soldakini koyup sağdakiyle devam. Aslında ikisini de bir koyayım. Yok olursa üzülürüz. Zaten sürdük sağdakine. Bunu ama bu da yok.
Destroy the dark city controlled by Dr.
Bunun da yok olma ihtimali var abi.
Shank.
Ah, Space Monkey! I stick those bananas up your ass, Space Monkey!
Belki yok olmaz. İkinci harita açılınca koyarız şu arabayı da oraya. Koyarım koyarım ben oraya daha araç. Ben oraya daha araç koyarım. Amına ne lan? Hangisi yok olacak? İkisi de duruyor. Kaydedelim. Bakalım hangisi yok olacak. Bakalım ya. Birazcık şansa ikisini de beğendim çünkü yoksa şöyle yapayım. İkinci yere kaydedeyim. İkinci yerde kalsın kayıt. Hangisi yok olacak? Hangisi nasipten çıkmış? İkisi de duruyordur. Hadi bakalım. Load yapınca gider ama. Şu anlık kalsın. JD'ye gidecektik lan doğru. Hatta bakalım load yapınca gidiyor muymuş? Bakalım belki gidiyordur. Bilmiyorum hiç. Bakalım. Kıyafeti değiştireyim. Yok abi, diğerini giyeceğim. JD kabul etmiyor beni Leone kıyafetiyle. Hayır yapma. Yapma gitmesin. O gitmedi lan. Çok iyi çok iyi. Dursun onlar. Diğer haritayı açınca orada da evim olacağı için şey yapacağım onu. Ayar çekeceğim ona. Dur bakalım şimdi. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ha, telefonum çaldı. Hoppa şu çapırı alırım direkt. Hayır dönemem sandım da dönebiliyormuşum of. Amına JD orada ben nereye gidiyorum ya. Bakalım ne diyor. Sapık.
Hey, Tony. I can't come out right now. I'm busy, you know?
Why? What's going on in there? And what the hell is that smell?
Look, Tony, we're catering to some real specialists today. Their stuff is internet gold dust. What you should be concerning yourself with is that Leone Gaming House up in St. Mark's. The Sindacos are going nuts about it. I heard they're gonna blow the place off the map.
Oo, Saints marka saldıracaklarmış ha. Gidelim abi. Her yer Sindako zaten ama. Tam Sindakolara ne yapacağız bu oyunda? Hop. Aha.
Tony? It's JD. Look, I just heard there's a bunch of Sindacco goons coming your way, and they're packing big time. Watch yourself.
Thanks, JD.
Tamam.
Appreciate it.
Aa, mouse kalmış ama. Heh, tamam. Gelsinler abi. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Şurada araba mı vardı? Leone arabası. Oo bak güzel detay. Oğlum savuşturabilecek misiniz? Ha? Aslanlarım yaparsınız benim aslan oğullarım. Yaparsınız hadi bakalım. Size güveniyorum. Geliyorlar.
Watch it.
Aha. Ha geliyor aha. İpne geliyor. Polisle uğraşmayayım da aman.
Good night, what a street thug.
Ağır silah dediğiniz tabanca mı oğlum? Adamlar tabancayla gelmiş ama. Ben de keleşle falan gelecekler sandım ama. Ağır silah. Heh. Hadi gelin de patlatayım ya. Amına koyayım. Ya oğlum o can kurtarmak için can öldürecek alacaktınız ama. Bak bunlar ağır silah sayılabilir. Uzi. Ağır silah sayılabilir abi. Hazır mısınız? Hazır mısınız çocuklar? Biz koruyoruz burayı.
Bunlar da Sindakoların arabası beyler. Ama ben bunu da seviyorum ya. Bayağı böyle bir şey, Mercedes'in uzun kasası gibi yani. Ona benziyor. Havada ölmüşler onlar. Neyse şunları yolda sikeyim de. Nereden? Sağdan mı dolaşıyorlar? Vay amına. Yolda taciz edebilir miyim?
Breakfast just got
Büyük bomba yerleştirmiş. Kumarhaneyi tek seferde yok edecektir. Ananı sikeyim. Gitmem lazım o zaman yanıma. Hemen gidelim abi. Amına koyayım, nasıl oldu o? Amına soldan gidiyor. Amına. Alırım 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 alırım. Oh. Patlattık. Amına koyayım, altıma sıçtım. Tez odayla eve gidelim. Altıma sıçtım. Orada tek Testo'nun yanında değilim bu arada. Ayıp etti. Sonuçta adam engelli abi. Niye prim kasıyorsun üstünden ama? Sadece makarasına dedim yani. Yanlış anlaşılma olmasın. Hadi bakalım kaydedelim ve videomuzu bitirelim. Şunu artık kaydettik herhalde. Aynen. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.